Merhabalar. Dünyada refah toplumları var. Hangileri derseniz İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya, İzlanda, Hollanda, Belçika, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya. Acaba Türkiye'de bu devletlerin toplumları gibi bir refah toplumu haline gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir. Çünkü refah toplumu haline nasıl gelineceğinin yöntemleri bellidir. Ben bunları hem manifesto kitabımda hem de İnsanca Yaşamak İçin Atatürk Gibi Düşün adlı seçim bildirgemde açıkladım. Peki bunun esası nedir? Bir, üstün akılla düşüneceksiniz. Yani ortaklaşa geliştireceğiniz çözüm yolları bir üst akıl oluşturacak. Üst aklı oluşturduğunuzda yol haritanız çok net olarak ortaya çıkar. Başka? Erdemli olacaksınız. Namuslu bir toplum olacaksınız. Başka? Bu ikisini sağladıktan sonra ileri ve tam demokrasiyi kuracaksınız. İşte o zaman önünüzde refah toplumu olmak için hiçbir engel kalmaz. Benim savunduğum şey şu. Arkadaşlar, dostlar, siyasi partiler, siyasi parti liderleri, lütfen temel ilkelerde birleşelim. Nedir bu temel ilkelerin en temeli? Erdemli olmak, namuslu olmak. Hep anlattığım gibi bakın diklemesine yapılar var. Gerçek C H P'liler var, C H P'li geçinen lümpenler var, C H P'den geçinen hırsızlar var. Ha, AK Partililer var, samimi, dürüst, erdemli. AK Partili geçinenler var, AK Parti'den geçinenler var. İyi Partililer, İyi Partili geçinenler, İyi Parti'den geçinenler. H D P'liler, H D P'li geçinenler, H D P'lilikten geçinenler. Dindarlar, dindar geçinenler, dindarlıktan geçinenler. Atatürkçüler, Atatürkçü, Atatürkçü geçinenler, Atatürkçülükten geçinenler. Bütün bu erdemli, yani herhangi bir şeyden geçinmeden gerçekten inandıkları için halklarının, devletlerinin, ülkelerinin geleceği için bir siyasi görüşe, bir inanca sahip olan erdemli insanlar eğer bir araya gelirlerse ve bu geçinenleri aradan çıkartırlarsa ülke yönetiminde, ülkenin hükümetinde, valiliklerinde, kaymakamlıklarında, genel müdürlüklerinde bu erdemli bireyler yer alırlarsa biz sorunlarımızı çözeriz. O nedenle işin temelinde erdemli olmak yatıyor. Peki bu değeri ben siyasi partilere benimsetmeye çalışıyorum. Benimsiyorlar mı? Henüz değil.
Neden? Çünkü bu kurulmuş yapı içerisindeki herhangi bir siyasi partinin içerisinde olup da oradan menfaat temin edenlerin işine gelmiyor. Ve bu insanlar gerçekten erdemli, namuslu kişilerin bir araya gelmesini istemiyorlar. Mektuplarıma dahi cevap vermiyorlar. Randevu taleplerime dahi cevap vermiyorlar. Ee, görüşme isteğime, toplantı isteğime cevap vermiyorlar. Çünkü kendi yapıları içerisindeki geçinenler bundan haz etmiyorlar. O zaman sorumluluk bize düşüyor arkadaşlar. Halka düşüyor arkadaşlar. Siyasetçileri buna yönlendirmeliyiz. Siyasetçileri bir araya gelmeye, birleşmeye yönlendirmeliyiz. Ama bu birleşmede, birleşmenin siyasi görüş konusunda, dini inanç konusunda, etnik kimlik konusunda olması gerekmiyor. Bunların hepsi çözülecek durumlardır, çözülecek sorunlardır. Birleşmenin erdemli olmakta. Ben şunu bekliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Halkların Demokratik Partisi'nden, İyi Parti'den ve diğer bütün partilerimizden şunu bekliyorum. Evet arkadaşlar, biz siyasi görüş farklılıklarımızı bir kenara bırakıyoruz. İnanç farklılıklarımızı bir kenara bırakıyoruz. Etnik farklılıklarımızı bir kenara bırakıyoruz. Biz namuslu insanlarla bu ülkeyi yönetmek konusunda birleşiyoruz. Bunu diyebilecek bir siyasi parti liderinin çıkması lazım artık. Ben üç yıldır bunun için bir mücadele veriyorum. Erdemli Yurttaş Hareketi Derneği'ni iki bin on üçte başladık, iki bin on dörtte kurduk. Demek kaç sene olmuş? altı oradan, iki buradan, sekiz yıldır da bir dernek çatısı altında bunun mücadelesini veriyorum. Sevgili dostlar, namuslu insanların bir araya gelmesinden başka çıkar yolumuz yok. Namuslu insanlar bir araya gelirse siyasi görüş farklılıklarını da, etnik kimlik farklılıklarını da, dini inanç farklılıklarını da bir kenara bırakıp bunların üzerinde partiler üstü politikalarla devletimizi yeniden yapılandırabiliriz. İleri ve tam bir demokrasiyi kurabiliriz. Ülkemizden hırsızlığı, rüşveti, irtikabı ortadan kaldırdığımızda kaynaklarımız zaten çok. Ama erdemli insanlar bir araya geldiğinde üstün akıl da oluşturacakları için enerji sorunumuzu da çözeriz, tarım sorunumuzu da çözeriz, eğitimi de çözeriz, sağlığı da çözeriz, demokrasimizle ilgili sorunlarımızı da çözeriz, Alevi yurttaşlarımızın sorununu da çözeriz, Kürt yurttaşlarımızın da sorunlarını çözeriz. Bunların hepsini ancak erdemli, namuslu Ve bundan başka bir çıkarı olmayan, ülkesinin daha ileri gitmesinden başka çıkarı olmayan insanlarla yapılabilir. Yoksa dikine sadece C H P ile, sadece A K P ile, sadece şu bu partilerle olmaz. İşte hep söylediğim şey bu. Bu parti meselesi değildir. Partiler üstü toplumsal bir değişim meselesidir. Bunun için ben hep tekrar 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 söylüyorum. Ey siyasi partiler, namuslu olanlarınız bir araya gelsinler. Namussuzları katmayın içinize. Ama namusluluk ve namussuzluk kavramları siyasi görüşle alakalı değil, dini inançla alakalı değil, etnik kimlikle alakalı değil. Biz Müslüman geçinen nice hırsızlar, nice çocuk tecavüzcüleri görmedik mi? Peki bunlar Atatürkçü geçinenin içinde yok mu? C H P'li geçinenin içinde yok mu? İyi Partili geçinenin içinde yok mu? H D P'li geçinenin içinde yok mu? Hepsinde var. Kendi içinizdeki pislikleri arındırıp erdemliler olarak bir araya gelin. Bir arada olalım, birleşelim. O zaman ileri ve tam demokrasiyi kurarız. O zaman refah devleti oluruz. O zaman sosyal bir hukuk devleti oluruz. O zaman insan haklarına dayalı demokrasisini kurmuş bir toplum oluruz. Lütfen bu görüşleri yaymaya siz de e, destek verin. Ve siz de biomda veya internet sitemde bulunan e, bağlantıyı tıklayarak e, yüz bin imza gönüllüsü olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum.